Siz belki varsayımlarla konuşuyor zannediyorsun. Varsayımları dinimiz de kabul etmez. Varsayımlarla konuşanlar da akıl hastalarıdır. Yani bakın ben size bir şey göstereyim. Bize, bizim üstümüzden dünyanın rantı sağlanıyor. Ve bu dünyanın rantı sizin yenen haklarınız. Bakın tekrar söyleyeyim. Bizim üzerimizde dünyanın rantı sağlanıyor ve bu sağlanan rant sizin yenen haklarınız. Yenen haklarınız ve şimdi o sizden çaldıklarıyla sizi yok edecekler. Benim işim bitti. Bundan sonra uyaracağım Cenab-ı Allah'ın emriyle, emir komuta sizde, bizim son kullanım tarihimiz geçti. Bakın Adana Valiliği Türk bayrakları yapımı ve tasarımının e, her yerde üzerinde olan standımla tanıtım ve satış. İyi dinle. Tanıtım ve satış. Burada ne olabilir? Düşman kitlesi bizi çok iyi tanıyor. Diyor ki ne? Bu adam dünyanın en zeki adamı. Bir de dünyanın en zeki adamına bu dosya numarası belediyede bakın. Belediyede dosya numarasını kaydettim bilerek. Emniyet Müdürlüğü ve valilik tarafından izin ve onay alınıyor. İyi dinleyin. Üstteki numaram hala sabit duruyor. Alttaki icraya gitti. Yarın bir gün hepimiz gideceğiz. Bu, bu stand. Vali Bey'in onayı izni. Peki iyi bakın. Şimdi hainler nasıl çıkıyor? Adana Büyükşehir Belediyesi. Bakın. Adana Büyükşehir Belediyesi C H P Belediye Başkanı. C H P Belediye Başkanı niye Vali Bey'in verdiği izni iptal ettirdi? Bakın. Birine söylesen sen manyak mısın der. Vali Bey'in koskoca oranın mülkü amiri olan Vali Bey'in iznini iptal edemez götü boklu bir belediye başkanı. Götü boklu, hain oğlu hain. Ülkeyi mahvettiler zaten. Bakın ee, ne? Dilekçe işte pandemidir, şudur budur bilmem ne de diyorsan satış yapamazsın. Ne oğlum, vali bana izin vermiş. Size ne oluyor? Bunlar FETÖ'cüler, Süleymancılar, P K K, C H P ortaklaşa hükümeti devirecekler. Bakın bu stand, bu afişler inceleniyor ve bütün Türk milletinin geleceği ve istikbaliyle nasıl oyun oynandığına dair dört tane afiş var. Kocaman iki metre o iş yerinde duruyor. Onu da yağmalıyorlar. Bakın. Bakın iki bin on sekizde Alanya'da şehitlerin anısına kurduğum sekizinci firma gerçek din düşmanları, vatan hainleri. on sekiz ay boyunca ambargo uyguladılar işte. Olayları anlatıyor. Zaten var, buraya atıyorum ben öyle e, hoşunuza gitsin. E, ben sizi eğlendirmek için soytarılı değilim yani. Ya, kusura bakmayın, hepinizin hayatı tehlikeli. Bak Siirt'in Tillo kasabasında Gizledikleri bir hakikatle bu ülkenin geleceği ve istikbaliyle oyun oynadılar ve bakın şimdi evet bakın ve bu Türk bayraklarının gövdesinden ayırıyorlar. Koparıp koparıp atıyorlar Alanya'da. Peki burada ne diyor biliyor musun? Hangisine sorarsanız sorun doğruyu söyler ama hakikati söylemez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenize. Oğlum dümbüklerin mi? Pezemeklerin mi? Sizin gibi hainlerin mi? Sizin gibi akıl hastaları mı? Yok. Hak kazanmış kişi. Öldürseniz hak kazanmış kişiyi söylemezler. Çünkü söyledikleri gün bütün e, şeyhlere kendi müritleri yakalayıp paramparça eder. Cemaat liderlerini, kendi cemaatleri yakalayıp paramparça eder, yargının önüne atar. Yargı mensupları direkt bunların infazını verir. O hakikati söyleseler. O hakikati söylemiyorlar çünkü niye? Satın alıyor. Ama bu afişler Adana'da medyaya düştü mü eyvah diyecek bütün Türk milletinin geleceği ve istikbaliyle oyun oynandığı için Vali Bey'in verdiği izni Zeydan Karalar'a iptal ettirmişler. Zeydan Karalan da terörle mücadele savcılığına on trilyon para veriyor cezaevine düşmemek için. Hain hain. Ee, ve benim de infazımı veriyor. Vatansever birini. Bakın ben size belgelerle göstereyim. Sözle söylenen her şey yalandır kardeşim. Bunlar. Hah. Ve buraya gelelim. Bu ülkeye bu ülkeye vurulan son darbe. Sayın Valim, öncelikle sizin için sizin makamınıza gelmekten utanç duyuyorum. Bizi bu hale getirenler utansın. Ben cinnet geçiriyorum ya. Biz makama mevkiye gittiğimiz zaman kıyametin koptuğu gün ha. Ama kıyameti koparacaksın. Manyak oğlu manyaklar. Aklınızı başınıza alın. Tekrar bu kelimeyi söyleyeyim. Sayın Valim, sizin için sizin makamınıza gelmekten utanç duyuyorum. Ve garip son darbe. Durdurmak zorundasınız. Durdurmadılar. Doğu'da o kadar masum insanı bilerek kurban olarak verdi. Al. Kurban kurban. Bunu iptal ettiler çünkü halk yeniden bütünleşecekti. Yenen halklarına sahip çıkacaktı. Allah rızası için bir şeyler yapıp doğudaki fay hatları sıfırlayacaktı. Ne yaptılar? Bir gecede hangi terör örgütü bu kadar insanı aynı dakikada toprağa gömdü? Alın size onuncu dosya. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı, Türk bayraklarının yapımı ve tasarımını engelleyen örgütler. Örgütlerin hükmünü vermediler, benimkini verdiler. Çay ocağının orada Adana Petrol'ün yanında bütün ekipleri anons çekiyorlar ve onuncu dosyayı ele geçiriyorlar. Halk görmesin, kimse haberdar olmasın. Kendini kesen psikopatlar, ülkü ocakları, Adliye'deki şey beş Ocak beş Ocak karakolundakiler orduyla ne bir zanlıya operasyon yapar. Zanlı dedikleri vücudunun yüzde yetmişi ölmüş, bu ülkeye bir şey olmasın, bu dosyayı meclise ulaştığını, bu kafası kırıklar Doğu'da, doğuyu alt üst edecekler, arkasına radyasyon, bulaşıcı hastalıklar, örgütler sızacak diye ya. Vücudumun yüzde yetmişi ölmüş.
Burası. Bakın. Tekir'de beni pusuya alıyorlar. Bakın Gülhane Askeri Tıp Akademisi. Yıllarına bir bakın. doksanlı yıllar. Nerenin raporu? Adli Tıp. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda bizim özel harekat odasını doksanlı yıllarda Amerikalılar kumanda ediyor. Bizim paşalar dahi giremiyordu. Bizim hain paşalar hayır. Olay, bu bazı belgeleri ele geçirdik. Bu ülkeyi nasıl yok edeceklerine dair benim arkadaşımı şehit ettiler. İntihar süsü verdiler. Bana da güçleri yetmediği için biraz zoruma gidiyor. Askeriyenin merkezinde hainlerle birbirimize düşmüşüz. Dışarıdaki düşmana gerek yok. Biz zaten biz birbirimizi yok ediyoruz ki. Düşman bile bizim yaptığımızı birbirimize yaptığımızı yapamaz ki. kırk beş gün. Yalan. Tam tamına on iki ay boyunca evrak üzerinde uzaklaştırdılar. Albay paşaya soruyor. Diyor Mustafa Almas kimdir? Bakın size her yerde deli kötü dedikleri, benim ailemi dahi satın aldıkları kişiler ne diyor onu göstereyim size. Şimdi bir şey göstereceğim, hem konuşayım. Mustafa Almas kim diyor. Albay, şey paşa albaya soruyor. Paşam diyor, bunlar normal vatanseverler. Normal. Normal bu, bu normal bir vatansever. Ama bu sistemde olanlar bizden korktukları kadar bir şey korkmuyor. Ama diyor bunlar inançlı vatanseverler. Bu vatana, bu vatanın evlatlarına kim canına kastederse makamı, mevki ne olursa olsun görmüyorlar. Ölümü bilmiyor bunlar. Ölüm yok bunlara. Bunlara hayvanlara var. İnsan olana ölüm yok. Sizin bir nevi elinden kurtuluşunuz mucize olmuş. Gördük diyor Ezrail diyor mübarek diyor. Sanki diyor tek değil milyonlarca insanla birlikte hareket ediyor diyor. Bu bizim için Genelkurmay Başkanlığı'na girişi büyük bir tehlike teşkil ediyor. Kesinlikle içeriye almayın. Ve evrak üzerinde on iki ay boyunca uzaklaştırdım. Size bir belge daha göstereceğim. Bakın Adana Büyükşehir Belediyesi biliyormuş değil mi? Heh, bilerek bayrakları engellemiş. Dünyanın çökeceğinden biliyor. He. Adana Büyükşehir Belediyesi Halk Masası. Hepsi bilerek Doğu'yu kurban olarak verdiler. Üç kuruş için Doğu bitti. Radyasyon bir yandan. Çünkü orada küçücük bir iş yeri açtım. Örgütler sızıyor bir yandan. Şimdi Batı'yı alt üst edecekler. Aynı kişiler üç kuruş için. Yan adam gibi sahip çıkın. Şimdi koskoca paşa bizim adımızdan duyup korkarken bizim devletimiz bizi dümbüklere, pezemeklere, hainlere böyle otuz dört yıl boyunca kurban olarak verdiniz ya. Sizin ne kadar değersiz, ucuz olduğunuzu gösteriyor. Kurbanlık koyun gibi gidiyoruz. Ya adliyenin karşısında ya.
Milyonlarca insan seyretti. on tane Müslüman gelip de lan oğlum zalimler siz ne yapıyorsun? Bu ülke için mücadele veriyor. Üç kuruş parası sanki koskoca ülkede tek Müslüman, tek vatansever kendi. Evrak hazırlıyor, dosya hazırlıyor, valiye gidiyor çatıyor, kaymakama çatıyor, ona çatıyor, ona çatıyor. Niye? Bize ve bu ülkeye bir şey olmasın diye mücadele veren adamı zaten biz kurban olarak vermemiz demek kendimizi kurban olarak verdik demek. Gelen bela ve musibetlerle yok olmamız işin bahanesi. Yarın o bahanelerle eşek gibi ağırmaya başlayınca vay canım abim hayatından vazgeçip bize hayat verdi ama biz onun hayatını üç kuruş için bitirip sattık dersiniz.